Sağ olun. Teşekkür ederiz size ayrıca. Merhabalar. Evet. Merhaba. Nasılsınız hanımlar? Çok teşekkür yapacağım. ediyoruz. Harika. Dayı mağazalı kanseri dediğimiz kanser birbirimizin şey yaptığı ve önlenebilir bir kanser. Ee, önlemenin en önemli yolu da birincisi aşı, ikincisi tarama testlerinin yardımcısı. Dayı mağazalı kanseri de önlenebilir bir kanser. Yani diğer kanserler gibi aniden nasıl çıktı denen bir kanser değil, önlenebilir bir kanser olduğu için kampanya çok önemli. İsmail Hocam başta size çok teşekkürler. Ee, tabii ben de sivil toplumda bir eğitim vakfının da uzun yıllar e, hizmet etmiş biri olarak bu sosyal projelerin önemini çok iyi biliyorum. Ee, Karşıyaka Valevo Şubesi de bize ziyarete geldiği zaman bu projeden bahsettiği zaman aslında ben de heyecanlandım. Hemen heyecanlandım hatta, dedim buna nasıl bir çare bulalım, ee, çok önemlidir. Rahim ağzı kanseri riskini bu aşıyla e, o riski ortadan kaldırabilmek e, e, önemli bir projedir. Aslında bu devletin de şu anda gündeminde çalışmalar yapılıyor ama henüz bir sonuç yok. Yani biz de bunun bir ucundan tutalım. Bunun sonuca ulaşabilmesi için biz de yardımcı olalım. Ama yaptığınız çok önemli bir şeydir takdir eşyaya. Teşekkür ederiz. Olup olmama konusunda taleplerini alacağız. Ondan sonra hızlı bir şekilde aşılamaya başlayacağız. Tınas Tepe Galen Hastanesi'nde de ücretsiz bu işi uyguluyorlar. Olun, Gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Da bir pasta sen ver. Aa, ee, çok güzelmiş. Evet, bir pasta serler sunumumuzun e, sırada. İnşallah güzel e, şeyler olacak. Yani dediğim gibi ne mutlu bize bir çocuğumuzu elinden tutabilirsiniz.